Abi drop önümüze atacak ha.
Furkan'la mumya mı var lan?
Hı?
Drop
Ne oldu?
Emre
üstümüze attı.
Araba
Drop
Önümüze attı.
araba.
gördü.
üstümüze attı abi.
Aa, ya o değil Emre gidiyor ha.
Nerede bu? Drone arabayı sıkıyor.
Bak bak al. Bir gıdım canı kalmıştı be.
Patlattım ama vurdum baya.
Bu muydu yani?
Bir adam için miydi bunlar ya? Bir adam mıydı yani?
Kral bu tek miymiş?
Bilmiyorum ki.
Tekmiş lan.
Hadi be.
Tekmiş kanki direkt öldü. Peki bayağı sıktık da. Değil mi?
Ama işte.
Ya Emre abi şuraya baksana, sanki yerde sürünen var abi.
Kral şu araba şey mi?
Enemies location.
Nerede?
Aa, araba oraya gidiyor abi, araba oraya gidiyor.
Emre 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 sürünüyor.
Marked a location.
Emre sürünüyor.
Nerede lan? Ben görmüyorum kanki.
Sol ha sol. O Emre o. Önünde sağ. Ha.
Bayıldı.
Vurdum bir.
Ha çekil önümden. Böyle çıkmamız lazım.
Abi isterseniz hemen yer değişecek. Bunlar bizim yerimizi öğrendi. Bunlar kaldıran yer değişecek.
Gelsin boşver. Ha, sol tarafa doğru şey attı.
Aha Emre orada orada. Emre açıkta gel. Emre götü görünüyor Emre.
Ya saçmalama
Nerede ya?
Saman da sağda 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 sağdaki saman Emre sağ sağ.
ne oğlum?
Ha bak görmüyor musun? Ha.
Hayır.
Ya bu kadar sesi nereden buldunuz ya?
Ha bak sağdaki samandan görünüyor.
Kardeş hangi sağ? İşaret atın da bir de biz bakalım ya.
Marked a location.
Şuradalar ya.
İyi.
Atabilsen.
Lan dışı kaldılar.
Alandasınız.
Marked a location.
Ne güzel alan verdi size ya.
Aha.
Allah Allah.
Body'ye. Ya nasıl body gidiyorsun ya?
Attım abi.
Kanki tam şu samanda.
Marked a location.
Ya diğer ikisi?
Bir tane orada, bilmiyorum diğerlerini.
Biri de orada, iki kişi orada.
Sağ tarafa doğru biri gitti şöyle.
Marked a location.
Helal.
Baydım.
Direkt alman lazım ama.
Tamam o daha tamam o tamam.
Var. Ulan ya kaldırıyor.
Ben nasıl bir kör noktadaysam görmüyorum ki ya.
Araba orada ha. Kanki tam şurada bak sağında.
Marked a location.
İşaretimin sağında araba var. Bunun arkasında var. Son 3. Bunlar 2. Bir tane de tekli var galiba. O tekli bize ızdırap işte.
Arabayla gidiyorlar abi solda.
Aynen.
İki baygınları var abi. İki baygınları var.
Öldüler, öldüler. Öldüler.
Teki ne kaldı?
Biri öldü, biri öldü. İkisi değil. Biri öldü Emre.
İkisi de öldü abi. İki tane leş geldi bana abi.
Ki sana bir tane de ben vurdum. Ama bana niye gelmedi?
Abi son üçtü. Biri öldü diyorum lan.
Ben headshot attım zaten.
Ben baygına mı vurdum lan?
Tamam biri de oradaydı.
Yo.
Sen baygına vurdun.
Bana iki.
Ha, adam orada.
Hadi. İşaret.
Aynı yerde kanki.
Aynı yerde derken?
Arabanın patladığı yer işte.
Marked a vehicle.
Arkasındaydı. Orada bir gördüm. Yine alan bizde ama bir tam dürbünü kapatıyorum, adam bana sıkıyor ya.
Tam Hadi be aslanım.
Çıkarsan
Helal be.
Helal lan. Oo bunlar üçmüş Emre baygın. Baygın basmanız lazım.
Bunlar düşmüş.
3'e 1.
Bence de abi rush.
Kanki gelecekler zaten.
Aynen. Dur da canım dostum.
Hiç basma Furku, hiç basma. Bak gelecekler, bekle.
Bir tane koşacaklar hemen bize doğru.
Aynen bize gelecekler. Sıkıntı yok.
Sisleri falan da kalmadı ama.
Mini'yi görüyor musun?
Görmüyorum.
Makro işte.
Neredeler?
Aynı yer kanki.
Patlayan arabanın oradalar ya.
Sağa kaçıyor.
Emre AVM çek AVM.
Göremiyorum ki ağaçlarını.
Aldım.
Çok iyisin.
Bak ben de rush, rush, rush.
Çek Emre. Uy, mini ne biçim sıkıyor lan şerefsize bak.
Ne sandın değil ki abi.
Bekle bak Furkan gitme. Furkan sen.
İşte bu ya.